Sağlıklı nesiller yetiştirilmesi adına sporun başkenti Kocaeli'de Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin ücretsiz spor okulları çok önemli bir yer taşıyor. Kılavuz gençlik modeliyle çocuklara spor faaliyetlerine yönelik çok güzel bir fırsat sunuluyor. Büyükşehir'in ücretsiz spor okullarında minik sporculara spor kültürü, paylaşma, adil olma ve sağlıklı rekabet duygusu öğretiliyor. Temel branş eğitimleri, fiziksel ölçümler, branş tekniklerini öğrenen Kocaelili çocuklar sporla büyüyor, kent genelinde spora erişimi olmayan çocuk kalmıyor. Büyükşehir'in spor okullarıyla her geçen yıl daha fazla noktada spor eğitimi veriliyor. Geride bıraktığımız 2023 yılında da Büyükşehir'in ücretsiz spor okullarında 9 branşta 128 spor tesisinde 180 antrenör ile 44.766 öğrenciye hizmet verildi.
Yapıştır elini yere, yapıştır, yapıştır, yapıştır. Kal orada, kal, bekle. Bırak. At, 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 at. Evet, şimdi bırakıyorum seni. Bırak.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Tahir Büyükakın'ın yönetiminde 7'den 77'ye herkesin spor yapması için sporun başkenti Kocaeli idealinde çocuk, genç, yaşlı ve bütün vatandaşların spor yapmasına imkan veren tesisler oluşturulmaya devam ediyor.
Aferin sana.